Hiç fark ettiniz mi? Bir şey elde etmeyi çok istersiniz. Ona ulaştığınızda bir zafer hissi gelir. Belki bir gün, belki bir hafta. Sonra o şey sıradanlaşır. Tatmin yerini yeniden bir huzursuzluğa, yeni bir hedef arayışına bırakır. Bu döngü neden hiç bitmiyor? Neden sürekli bir şeylere ulaşmak isterken ulaştıklarımız bizi yine boşlukta bırakıyor? Arthur Schopenhauer bu soruyu iki yüz yıl önce sormuş ve demişti ki, İnsan hayatı arzuyla acı arasında gidip gelen bir sarkaçtır. Ve işte bu sarkaçta hepimiz sallanıyoruz. Mutlu olmayı, huzuru ya da tatmini bir hedefe bağladıkça aslında kendi iç huzurumuzu hep biraz daha ileriye itiyoruz. Ve farkında olmadan kendi içsel tatminsizliğimizi besliyoruz. Ama iyi haber şu, bu döngüyü fark etmek onun dışına çıkmanın ilk adımıdır. İşte bu videoda Schopenhauer'un bu derin öğretisini Eckhart Tolle'un şimdiye dair farkındalık öğretisiyle ve Joe Dispenza'nın nörobilim temelli dönüşüm yaklaşımı ile birleştirerek tatminsizlik döngüsünden nasıl özgürleşebileceğimizi birlikte keşfedeceğiz. Çünkü bu sadece bir felsefi tartışma değil. Bu, bugün sabah neden kendini huzursuz hissettiğini açıklayan ve belki de yıllardır içten içe taşıdığın o boşluğu gerçekten anlayabileceğin bir yolculuk olabilir. Schopenhauer'a göre insanın en derininde yatan güç ne akıl, ne ahlak, ne de mutluluk arayışıdır. Ona göre yaşamın temeli kör ve durmaksızın isteyen bir güçtür. İrade. Bu irade doğuştan bizde vardır. Bilinçli değildir, doyumsuzdur ve sürekli arzu üretir. Ve işte burası çok çarpıcı. Tatmin edilen her arzu sadece yeni bir arzunun başlangıcıdır. Yani bir şeyi elde ettiğimiz anda yaşadığımız o geçici rahatlama hemen ardından yeni bir boşlukla yer değiştirir. Bu bireysel bir sorun değildir. Schopenhauer'a göre bu varoluşun yapısıdır. Tatminsizlik insanın hatası değil, doğasıdır. İnsan istemek zorundadır. İster kariyer, ister aşk, ister huzur. Her arzu başka bir eksiklik duygusunun izini taşır. Ve her eksiklik yeni bir tatminsizlik yaratır. Bu yüzden Schopenhauer hayatı acıyla özdeşleşen bir sarkaç gibi ya arzuladıklarımızın acısıyla ya da onların eksikliğinde duyulan can sıkıntısıyla salınır diye tanımlar. Bu noktada şunu sorabilirsiniz. Peki hepimiz bu kaderin tutsağı mıyız? Bu döngüden hiç çıkamayacak mıyız? Tam burada Eckhart Tolle devreye giriyor. Çünkü Tolle'a göre bu döngünün temel nedeni zihnin sürekli geleceğe kaçmasıdır. Bugünün değil, gelecekte ulaşılacak bir şeyin bizi mutlu edeceği illüzyonudur. Ama oraya geçmeden önce istersen kısa bir nefes alalım.
Sonraki bölümde bu tatminsizlik döngüsünü farkındalıkla nasıl çözebileceğimizi konuşacağız. Schopenhauer'un karamsarlığını Tolle ve Dispenza'nın öğretisiyle nasıl dönüştürebileceğimize bakalım. Schopenhauer bize acı gerçeği gösterdi. İrade, yani sürekli isteyen içsel güç, bizi sonsuz bir tatminsizlik döngüsüne hapseder. Peki bu döngüyü nasıl fark ederiz? İşte burada Eckhart Tolle'un öğretileri Schopenhauer'un karanlık vizyonuna bir ışık gibi düşer. Tolle der ki, zihin geçmişin yükünü ve geleceğin endişesini taşır. Oysa gerçek yaşam sadece şimdi de akar. Tatminsizliğimizin temel nedeni bu anı yetersiz bulmamızdır. Şimdi bize yetmez. Çünkü zihin hep şunu söyler: Bir şey daha elde etmeliyim. Daha çok kazanmalıyım. Daha iyi biri olmalıyım. Ama bu hep bir gelecek senaryosudur. Tolle'a göre tatminsizlikten çıkmanın ilk adımı şu anın farkına varmaktır. Bu farkındalık Schopenhauer'un isteksizlikle özgürleşme önerisinin bugünkü karşılığı gibidir. Dikkat edersen ikisi de bir tür arzu zincirini kırmayı öneriyor. Schopenhauer, iradenin farkına var, arzularını azalt, içe dön. Tolle ise zihnin sesini gözlemle, bu ana geri dön, sessizliği bul. Tolle şöyle söyler: bu anla savaşmayı bıraktığınızda yaşam sizinle akmaya başlar. Bu söz Schopenhauer'un şu düşüncesine neredeyse aynen denk düşer. Kurtuluş istememeyi öğrenmektir. Ve işin güzel tarafı da şu: Bu bir düşünce pratiği değil, bir farkındalık pratiğidir. Gün içinde birkaç saniyeliğine bile olsa anda kalmak, bu sonsuz tatminsizlik zincirine bir halka daha eklememek demektir. Ama sadece fark etmek yetmez. Zihin ve beden yıllarca aynı döngüde yaşadığında kimyasal olarak da bu döngüyü üretmeye başlar. İşte burada Joe Dispenza devreye giriyor. Schopenhauer tatminsizliğin varoluşsal bir gerçek olduğunu söyler. Tolle ise bunun zihinsel bir yanılsama olduğunu fark etmemizi ister. Ama Joe Dispenza bu döngünün sadece zihinsel değil, aynı zamanda biyolojik bir alışkanlık haline geldiğini söyler. Dispenza'ya göre her gün aynı düşünceleri düşünürseniz aynı seçimleri yaparsınız. Aynı seçimler aynı davranışları, aynı davranışlar aynı deneyimleri ve duyguları üretir. Böylece geçmişte takılı kalırsınız. Tatminsizlik artık sadece zihinsel değil, vücudumuzun kimyasal hafızasına kazınmıştır. Arzuya bağlı heyecan, elde edince yaşanan kısa mutluluk, ardından gelen boşluk ve tekrar arzu. Bu döngü sinir sistemimize kazınan bir otomatik yazılım gibidir.
Dispenza bu yüzden şunu vurgular: Zihninizi değiştirerek bedeninizi kandırabilir, bedeninizin alıştığı kimyasal duyguları dönüştürebilirsiniz. Nasıl mı? İşte atılacak temel adımlar şunlar. Birincisi, fark et. Hangi tatminsizlik duygusu tekrar ediyor? Hangi durumlarda kendini boşlukta hissediyorsun? Bu döngünün bilincine varmak dönüşümün ilk adımıdır. İkinci, şimdiye dön. Tolle'un önerdiği gibi dikkati geçmişe ya da geleceğe değil, bu ana yönlendir. Nefesine odaklan. Duyularını fark et. Düşüncelerini gözlemle ama onları izlemeyi öğren. Üçüncü, yeni bir kimlik seç. Dispenza'nın dediği gibi her sabah uyandığında kim olmak istediğini belirle. Tatmin olmuş, huzurlu, dolu bir benlik hissine şimdiden bağlan. Kendini bir gelecekte değil, şu anda farklı hissetmeye başlarsan geleceğin de değişir. Dördüncü, tefekkür ve meditasyon. Schopenhauer, görme ve düşünme gücünün acıdan geçici olarak özgürleştirdiğini söyler. Dispenza ve Tolle ise bunu bilinçli bir pratikle kalıcı hale getirmenin mümkün olduğunu anlatır. Bu noktada şunu söyleyebiliriz: Tatminsizlik insanın doğasında var. Ama ona mahkum değiliz. Schopenhauer bize gerçeği gösterdi. Tolle farkındalıkla yüzümüzü bugüne çevirdi. Dispenza ise zihni ve bedeni yeniden inşa etmenin mümkün olduğunu kanıtladı. Bu birleşim modern insanın içsel özgürlüğe giden yoludur. Şimdi bir düşün. Bu videoyu izledikten sonra sadece birkaç dakika sessiz kalsan, bir sonraki arzunun peşinden koşmadan sadece şu anla otursan, kendine şu soruyu sorsan, bu an yeterli olabilir mi? Belki de cevabın senin yeni başlangıcın olur. Eğer bu düşünceler sende yankı bulduysa yorumlarda paylaş ve bu farkındalık yolculuğunda yalnız olmadığını bil.